Hakkın yoludur sana varmanı istediğimiz. Seslen Rabbine, al ilmini gel isteriz. Hakikattir bu, dinlemeni isteriz. Hak'tan gayrı yok, bil isteriz. Hakikatin kapısı açıldı herkese. Sofra burada gelmek isteyenlere. Sen batılı dinlemektense Hakka yürüdün güzel insan bil isteriz. Diyecekler yine aptal olmuş. Hak diye delirmiş, dili lal olmuş. Konuşmaz bu ara, susar olmuş. Hak'tan geleni dinlersin, ne bilsin. Sanma ki olacaklar Mehdi, her gönüle giren ilah idi. Sen göremedin neylersin, Rabbim hak olan tektir. Bu kelam haktan gelir, gönlü bir hoş eder titretir. Söyle onlara Ebru, doğru birdir, tektir. Hakikatten gelendir işit dediklerimizi. Aç kalbini, gör kendini. Görürsen eğer Rabbini, en güzel hediyeni aldığını bil. Şeklinde bir akış oldu. Ben de çok